daha önce anlatmıştınız dedi. Ben oradan hatırlıyorum dedi. Ee, Süleyman Şelebi Hazretleri'nin e, kasidesinde Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrifleri anını anlatan o beyitler okunurken tam o halde işte salavat-ı şerife getiriyor, ayağa kalkıyor, hürmetten kalkılıyor. İşte kadınlar birbirine sırtını sıvazlıyor falan. Yani kitaplarda öyle bir şey yok. Yani o ibadet de değil. E ben dedi yapmıyorum dedi. Öyle yapıldığı zaman dedi bir kenara kayıyorum dedi. Devam etsin canım yapmasın. Ha bir sorarsa ya, kitaplarda yazıyor. Böyle bir şey yok. Herkes yapıyor. Herkes diyen ölçü değil. Herkes cehenneme gidiyor. O zaman bu yüzden de cehenneme git. Efendim e, bir de bu çare bir dikkat bir sual sordu dinleyicimiz. E, mahrem bilgiler dedi. Mesela kar, kar, kar koca münasebetleri, fas bilgileri, yani hanımlar bunları kendi aralarında okurken, yani orada çocukların bulunması pek olmaz hani bu ermiş veya bu yakın çocuklar kız çocuklar tamam ama erkek çocukların, onlar da babalarıyla aynı şekilde okunlar baba yaklasın baba öresin baba bildirsin onlara da ama bu bilgilerin e, onların yanında konuşulması veya okunması çocuğun daha e, yani zihni ona müsait değildir bu ne olacak ne olacak ne demek o ne demek o falan izah edemezsin işin, işin içinden çıkamazsın e, dinleyicimiz güzel söyledi dolayısıyla e, onların yanında okunmalı diyelim şey, ki hocam şimdi baş başa bir e, konuştuk bir mevzu üzerinde. E, siz de işte şöyle olur böyle olur diye bana nasihatte bulundunuz. Ben de bunu aldım. Hem Osman Hoca ile aramın iyi olduğunu millete göstermek için, kankayız filan demek için sosyal medyada yazdım. İşte Osman Hoca ile beraber çay içiyorduk yediğimiz, içtiğimiz ayrı gitmez. Ee, bana şöyle şöyle söyledi. Diye. Siz benim bir ortamda özel olarak söylemiş olduğunuz şeyi tuttum, herkese yaydım. Bu da hak olur mu? Geçen gün bir soru sormuştum ya, devamında bunu soracaktım aslında, vaktimiz kalmadı. Hak olur. Orada söylenen şeyler doğru ama. Yani. Doğru da. O size tevdi edilen veyahut özel bir durum. Eğer umuma açık olmuş olsaydı, Burası umma açık, biz burada umma söylerdik. Ama özel durumlar var. Ee, yani dine mahsur olan olur, herkesin fitneye sebebiyet verebilir ve içinde yaşayan ülkenin kanunlarına ters bir şey olur. Değil mi? Evet. Doğru ama e, Zülfiyar'a dokunur bazı yerlerde. Doğru. Değil mi? Zülfiye ara dokunur. Hatta bir şeyi anlattık mesela. hemen abilerin o sözünü. E, daha şey kavga iki diri arasında olur. Yani kadın öldürülüyor da bu kadın hiçbir suç yok? Deyince o bayağı tepki almıştık. Ne o tek taraflı düşünüyorsun. Erkek suçlu da kadının hiçbir şeysi yok. Ekonomik özürlük dedim. Bilmem dedim. ayakların üzerine dur dedim. Ondan sonra o ayakların üzerinde duruyor falan. E, orada çalıştığı yerde daha ya bunun bir ay bile olmadı. Gazeteler yazdı. Ee, kavga ediyor falan neyse erkek e, çıkıp gidiyor sonra yolda giderken altı başına geliyor diyor ki özür dileyim var diyor iç kalıyor ee, gidiyor bakıyor ki aa hanımın kendi çalıştığı yerde işte ki başka bir erkeği çağırmış onlara aynı şekilde basıyor değil mi ya işte televizyon ekranlarına geldi bu haber efendim herkes böyle mi herkes böyle değil tamam herkes böyle değil ama bu yol yol değil bu yol olunca bunlar gelir. Sen yapmasan bile sen de aynı şekilde soru işareti belirir. Sen de soru işareti belirir. E bize çocukken derlerdi. Hani mesela babaannemler, kuşaklar yetişen bu leğeren kız çocuklarına böyle nasihat ederlerdi. Biz çocukluk falan öyle yanlardan geçerken bazen duyuyorduk. Bazen duyuyorduk işte erkeklerin önünden geçerken sakın şu şu hareketleri yapmayın, bunları yapmayın. E kötü niyetli kimseler sizin hakkınızda aynı şekilde kötü düşüncelere sahip olur. Senin o hareketin o erkeğe e, işte benim peşimden gel manası taşıyabilir. Böyle masyat ederlerdi. E sen şimdi erkeğin şehvetini, cinselliğini tahrik edecek her türlü hareketi yapıyorsun. Ondan sana da tepkiler geliyor. Efendim niye öyle diyorsun bütün kadınlara öyle mi? Bütün kadınlara değil de arkadaşım yol yol değil. Yol yol değil. E şimdi e, kadın çalışıyor gidiyor orada işte diyelim ki iş arkadaşıyla konuştu etti falan. Evde kocasıyla şarttığı için gitti onunla dertleşti. Ya e, kocası dedi ki arkadaş e, sen aynı şekilde beni aldatıyorsun demeye başladı. Nasıl izah edecek bunu? E, elemeyecek tabii ki değil mi? Elemeyecek tabii. Olsa da çıkıyor falan. Eve mı? böyle düşünmesi gerek mi? E peki öbürsünün öyle giyinmesi, öyle düşünmesi, öyle yapması, e, ...kocası hocası gibi aynı şekilde lapır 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 gidip onunla beraber kahvede çay içmesi, kahve içmesi, yemek yemesi doğru mu? Efendim ben hürüm. E o da hür. Değil mi? O da gidecek başka karıyla kızla buluşacak. Efendim yapamaz bana ihanet etti falan. Anlamadım. Sen yapıyorsun ya. Sen yapıyorsun ya. Ya bir seferinde oldu ya. Yani ben vazife yaptığım bir yerde haberlerde dikkatim çekmişti zaman zaman da söylemiştik. Adam karıyı öldürmüş ikisi de emekli ikisi de bunun üniversite mezunu. E, öldürmüş öldürmekle kalmış dilini kesmiş. O ne büyük vahşet ne büyük vahşet arkadaş bu kadın bu adama ne dedi de adamı delirtti ve dilini kesti değil mi? Orada bu hale nasıl geldi? Durup dururken durmaz, durup dururken o hale gelmez o ya. Durup dururken o hale gelmez. Bir şeyler yaptın yani, bir şeyler söyledin, bir şeyler tahrik ettin. Onun için ne var abla Buyuruyor ki, bir taraf %100 haklı, bir taraf %100 haksız olmaz. Oranlar değişir. Birisi %60 haklıdır, öbürü %40 veya birisi %95 haklıdır. Ama öbürü de %5, yani de o tarafın hakkı olabilir. Onun için biz e, konuşmamızda, dilimizde, şeyimizde falan e, başkasının hak ve hukukuna riayet edersek, mahremine riayet edersek, başkası bizimkine, yoksa o zaman senin de bütün sırların aşağı çıkartılır. Olmaz, o uygun değil. Efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz.